Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Artemis hakkında bir sohbet edeceğiz. Değil mi Can? Artemis, Artemis hakkında ne düşünüyorsun Can?
Allah
Aynen öyle. Videosunu koymamışlar.
bayıldım.
Keşke videosu olsaydı. Bir saat onu izlerdik.
Bayıldım.
Şu alttan başlayalım. Çizmeleri çok güzelmiş. Oo, epey gidiyor. Şuraya kadar geliyor. Şu tüpler ne? Şu tüpler ne? altı, yedi. Şu tüpler. Şırınga mı onlar? İlaç mı var içinde? Mermi mi onlar? Hmm. Çok güzelmiş. Baksana şurada kan efektleri, kan şeyleri. Tam bir karga ya. Tam bir karga. Gözleri çok güzel. Bir gözü yok lan bunun. Allah bir...
Işık
He, değil mi? Bir andırıyor. Aynen öyle. Bir de bak büyücü, büyücü şeyde. E, cult, cult artık ne şeyse o şeyde. Faction'da. Patladık be ya. <laughs> Evet arkadaşlar, biraz önce summon açtık ve Artemis yerine Aylin aldık. Sanırım düzgün dua etmedik. Demek ki ihtiyacımız yokmuş ona. Oyun bize Aylin'i verdi. Aylin'i hemen şuradan size göstereyim. Aylin tanıtımı yapalım. Aylin healer karakter. Promate'lerinde birincisinde Lunar Haven diyor. İkincisi range'i büyüyor. üç bir şey oluyor. dörtte bir şey oluyor. beşte Divine Moonlight diyor. Ne olduğunu bilmiyorum. altıda yine aynı şekilde. Skill'lerine bakalım. Skill'lerinde atak base'i, yani atakla can veriyor. Bu atağı ne kadar yüksekse o kadar iyi can veriyor. Bunu bilin yani. Diğer skill'leri çok da önemli değil. Awaken'lerine bakalım. Deme Can. <laughs> A birinde bir şeyler oluyor. A ikisinde Healing Effect sekiz. İşte üçünde böyle oluyor. Dördünde böyle. Beşinde de böyle oluyor. Başka neye bakabiliriz ki birazcık video uzasın. <clears throat> Artemis'i Artifact'te neden kullanasın? Kullanmazsın zaten, tek tek kesiyorsun. Hani hiç Artifact'te sokacağımı düşünmüyorum. G R birde de yine aynı şekilde ee, sokmam. Lazer var. Lazer zaten onların Onları onlar düşünsün kanka, ben mi düşüneyim amına koyayım. Gelsin. Aynen öyle, gelseydi ya bir sevindirirdi gerçekten. Ama yapacak bir şey yok yani. Demek ki olmayınca olmuyormuş. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.